Peki Herkül onu nasıl yendi? Hidra Yunan mitolojisinde Argolis antik şehrinde bulunan Lerna bataklığında yaşayan çok başlı bir canavardır. Hidra'nın nefesi ölümcül derecede zehirli olduğu bilinmektedir. Hidra, dev tanrı Tayfun ile deniz tanrıçası Ekidna'nın çocuğudur. Lerna Gölü'nde insanların dünyası ile ölümden sonraki dünya arasındaki kapının önünde yaşamakta olup bu kapının bekçiliğini yapmaktadır. Hidra'nın öldürülmesinin çok zor olmasının sebebi kesilen her başın yerine iki tane yenisinin çıkmasıydı. Herkül'e Kral Eurystheus tarafından 12 görev verilmiştir ve bu görevler arasında yer alan Hidra'nın öldürülmesi Herkül ikinci görevidir. Herkül ikinci görevi için bataklığa gider ve Hidra ile karşılaşır. Hidra'nın ölümcül nefesinden korunmak için yüzünü örtüyle örter ve canavar ile savaşmaya başlar. Bir süre sonra kestiği başların yerine yenilerinin geldiğini fark eder ve bu sayede Hidra'nın ölümsüzlüğünü anlamış olur. Hidra'yı öldürmenin tek yolu onun bütün başlarını kesmektir. Herkül'ün bu zorlu mücadelede başarılı olabilmesi için Yunan mitolojisine göre yardımına yeğeni Athena yetişir. Kesilen başlar yerine yenilerinin çıkmaması için dağlanması gerektiğini düşünür. Athena bir meşale yakarak Herkül'e verir ve bu yöntem ile Hidra'yı öldürmeye başlar. Herkül Hidra'yı öldürdükten sonra zehrini oklarına sürerek diğer görevleri yapmak için oradan ayrılır.